Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Yiğit. Bugün arkadaşlar ne oynuyorum? Ee, Nulls Brawl oynuyorum arkadaşlar. Şöyle bir maça gitsin yani. İki saattir denedim arkadaşlar. Bir maça ancak girdi yani.
ਗੱਡੀ Lamborghini ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ slowly.
Ee, şöyle giriyor. Diyor ki on bir, on, dokuz saniye.
ਉਹ ਪਹਿਲੇ gear ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only.
Yani bayağı az kaldı arkadaşlar.
ਆਈ ਆਈ ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ fast.
Ya çok çok hasar veriyor ya.
ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ Gas ਨੀ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo.
Yani çok veriyor. Nereden bilelim agayı.
I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire.
Aferin de anayı. Bir de var ki babayı. Bir de var anayı.
And my name keeps going worldwide.
Bunu
So my job is to satisfy.
zaten
I, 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 to satisfy.
koyamam. Koyam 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 koyam.
I, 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 Call me, call me Mister Machiavelli.
Koyamadığımı bildiğim için koyamıyorum. Yani bir de buraya gelince arkadaşlar şöyle
I make them disappear just like Harry Houdini.
ya bakın.
Vinny me lyrically so insane now.
Tek şöyle
So on my chest, it diamond ਦੀਆਂ ਚੇਨਾਂ। ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ problem, ਕਈ ਨੇ ਲੋਕ they see me as a problem.
Evet. kırk tane
ਸਮਝ ਨਾ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ ਕੀ the problem.
çok güzel.
I give them a cure with a fresh new album.
Hain. Allah belanı.
I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire.
Allah belanı.
And my name keeps going worldwide. So my job is to satisfy. I, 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 to satisfy.
Arkadaşlar yok.
I, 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 I'm never gonna stop while I'm hard working.
Arkadaşlar arkadaşlar var.
I am in a zone where I can't stop it.
Ama zaten biliyorsunuz böyle bir
Hitting in your burning off straight to the bin.
ve
This is the way I like to work things.
e, siz zaten biliyorsunuz işte şey yapıyor.
Never gonna stop while I'm hard working. I am in the zone where I can't stop it. Hitting in your burning off straight to the bin.
Zaman yapıyor açılıyor.
So move out the way. I, I, I am a rider, provider.
İşte o zaman kullanıyorum.
Bring the heat, girl, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim size.
So my job is to satisfy. I, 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 to satisfy.
Arkada
I, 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 I'm a rider, provider.
İşte zaten benim şey koyabilirim veya koyamam bilmiyorum.
Bring the heat, girl, I will bring the fire.
Arkadaşlar e,
And my name keeps going worldwide.
neydi?
So my job is to satisfy.
Arkada oyuncu I D'ni arkadaşlar R R iki yüz seksen dokuz sekiz Y O U.
I, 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 to satisfy. I, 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 I.
Bu kadar. E, gerisini yazabilirsiniz. R C R, bir dakika.
Hangi hesabıydı? Bunun bir sürü hesabı var. En sonki şuydu. Buydu veya buydu.
ਗੱਡੀ Lamborghini ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ slowly.
Bilmiyorum. Ee, şimdi ne soracağım?
ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only.
Bundan başlayalım. R C R sıfır sıfır U G U sekiz Z
ਆਈ ਆਈ ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ fast. ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਨੀ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo.
R U sekiz R G
I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire.
R G sekiz U. Gene R G'den geldi.
And my name keeps going worldwide. So my job is to satisfy.
Arkadaşlar şu an size bir bug göstereceğim Lol'la.
I, I, I,
Şu an göreceksiniz yani.
I,
Çok güzel bir bug bu arada. Şöyle ilk önce ultinizi dolduruyorsunuz.
I, Call me, call me Mister Machiavelli.
Şöyle şunu
I make them disappear just like Harry Houdini.
Lol'la bir bug biliyorum. Deneme mağarası bu arkadaşlar.
Vinny me lyrically so insane now. So I'm majestic, diamond the agenda.
Şu robota geliyorsunuz arkadaşlar. Tam üstüne ulti kullandıktan sonra hep ulti üstüne ultiniz bitse bile hemen üstüne vurunca ölüyorsunuz.
ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ problem, ਕਈ ਨੇ ਲੋਕ they see me as a problem. ਸਮਝ ਨਾ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ ਕੀ the problem. I give them a cure with a fresh new album. I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire.
Bak görebilirsiniz. Hayra sekiz bin doksan dört veriyor.
And my name keeps going worldwide. So my job is to satisfy. I, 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 to satisfy.
Efsane hasarlar veriyor.
I, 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 I'm never gonna stop while I'm hard working. I am in a zone where you can't stop it.
Görüyorsunuz.
Hitting in your burning off straight to the bin.
Şimdi arkadaşlar Mortis'i alacağım.
This is the way I like to work things. Never gonna stop while I'm hard working.
Sadece Mortis değil.
I am in the zone where you can't stop it.
Birkaç hareket göstereceğim.
Hitting in your burning off straight to the bin. So move out the way.
Hepsi de arkadaşlar çok güzel hareketler yapıyor.
I, I, I am a rider, provider.
Mesela hepsi
Bring the heat, girl, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide.
mesela hayra gibi efsane goller atabiliyorum ben arkadaşlar.
So my job is to satisfy.
Mesela oynarız.
I, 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 to satisfy.
İsterseniz mesela yapacağım. Aa, oyun bug'a girdi.
I, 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 I'm a rider, provider.
Neyse arkadaşlar, oyun bug'a girmiş Şimdi bir daha girelim. Evet arkadaşlar, şu an giriyor.
Bring the heat, girl, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide.
Ha, bakalım.
So my job is to satisfy.
on beş dakika gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar.
I, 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 to satisfy.
Mesela hayra gibi golleri atmak bir hareket diyorum.
I, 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 I.
Uyguluyorum. Onun kanalını aşağıya ee, abi Kazanmışım. Bir dakika. Nasıl bir
ਗੱਡੀ ਲੈਂਬੋਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ।
Bir daha lütfen artık.
ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only.
Neyse arkadaşlar, ben biraz da dedim ki Among Us oynayayım dedim. Ve arkadaşlar ben Among Us oynayacağım.
ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ, ਦੱਬ ਦੇ।
Şöyle. Ya Kulaklık takılı iki saattir, yani iki saattir düşünün. Kulaklık takılı. Şimdi sesim daha mı net geliyor? Yani e, bekleyin, daha giriyor Among Us'a. Abi sen girene kadar zaten. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like'ı da ve bildirim zilini açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Öncelikle bir bir Furkiş yani Furkan. Ee, katılım arkadaşlar. Bu benim arkadaşım değil tabii ki. <laughs> Arkadaşım diyecektim. Ee, arkadaşlar bu arada e, abone olmayı unutmayın. Bu arada bazı yerlere bir şarkı koyacağım yani. Oraları sansürleyeceğim yani. Anne biraz sessiz konuş. Tamam. <laughs> Bu arada videodaydım arkadaşlar. Hadi başlat da ya. Oynayalım bir. Ne güzel katil olalım yani. Ben iki saattir biliyorsun. He? Şöyle start. Start yazdım ya. Bu ne biçim bir şey. Neyse ben çıktım ya abi. Ben de çıkayım. Bekle, ben çıkamadım. Ha, başlatıyormuş adam. Ya abi bir katılmayın da bir başlatalım yani. Nana var burada. Nana Live'ın ismine benziyor. Nana. Live'ı koymamış arkadaşlar. Nana koymuş. Bir dakika. Ee, arkadaşlar şurada görevlerim var. Görevlerimi şu an yapıyorum. Ve ilk görevimizi tamamladık arkadaşlar. Şurada görevim yokmuş. Ee, bak Tuki katil. Ee, arkadaşlar e, kesin o. Yani bu arada e, şu an gidiyorum bazı yerlere. Mesela e, mesela arkadaşlar e, şuraya gidiyorum. Hmm, nerede orası? Tamamdır arkadaşlar. E, şöyle ben çekemedik. Bir dakika, çekemedik ya. He, tamam. Çektik şu an. Şu an gidiyorum arkadaşlar. Bekleyin. Şöyle gidiyorum. Gidiyorum. Gideceğim ne? Gidiyorum. <laughs> Ee, şöyle.
Ee, şöyle nerede o? Heh. Şöyle arkadaşlar, bu arada e, Among Us'ın indirme linkini koyabilir miyim bilmiyorum. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum koyabilir miyim diye linkini. Şöyle izleyeceğim. Yani.